Evet arkadaşlar, bugün markete geldik. Abur cubur alacağım şimdi. Ben bir tane şunu alayım. Ben şunu alıyorum arkadaşlar.
Çok güzel bir seçim.
E şimdi
Ben şu an bir tane şundan aldım.
evet, ablam onu almış.
Şöyle.
Kendime top kek alıyorum şu an.
Tamam koy. Ben de koyayım. Başka ne alacağım? Bak şundan alalım. Karam.
Sen al. Ben de alacağım.
Hemen de şu Dido'dan alacağım. <laughs> Bak hoşbeş de güzel.
Al. Ben de şu dünyadan alacağım.
Her çeşit Dido'yu aldık ha.
Evet.
Bakalım başka ne varmış.
Ben Ozmo alacağım.
Oh.
Ozmo'mu aldım. Arkadaşlar bunların ne kadar...
Evet Ezon, devam et.
Bu da güzel.
Ben hiç sevmiyorum onu.
Abur cubur dünyası.
Yukarıya da baksana şöyle. Hı, bir şey alacak mı?
Hayır.
Maşallah. Ne güzel attın onu. Aa, biskolata al. Evet, Ezo seçim yapıyor. Dın tırı dın.
<laughs>
Özür dilerim. Çıkarma. Onlar daha mı isteyecekler?
Evet arkadaşlar. Bugünlük bizden bu kadar.
Evet, bir sürü şey aldı.
Kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Abur cubur dünyasını da unutmayın.
<laughs>